Pa, zar, te, si, şe, li, ye, çor, ba, sı, mus, mus, bak.
Musakka.
Sürpriz!
Sen nasıl? Ne zaman, ne ara?
Yağmurcuğumla birlikte öğrendik sana sürpriz yapmak için.
Çok mutlu oldum. Yağmurcuğumla da ayrıca görüşeceğiz.
Çok çalıştım da tabii. Okula gitmeyi de çok istiyorum.
Seni en güzel okullara göndereceğim ben. Çok güzel bir hayatın olsun istiyorum senin. Peki sen söyle. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Artık büyüdüğüme göre prenses olamam.
Sen zaten hep benim prensesimsin.
Belki doktor olabilirim.
Oo, benim kızım işleri büyütmüş ya.
Yani dünyada çok hasta var meleğim. O yüzden onları iyileştirmek için doktor olacağım.
Aferin.
Meleğim iyi misin? Yani yorulduysan ben yapabilirim.
Allah Allah. Olur kızım, yaz hadi. Perşembe. Köfte, makarna. Makarna.
Hı.